Önemli tarım merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da mısır hasadı başladı ama çiftçinin yüzü gülmüyor.
Önemli tarım merkezlerinden biri olan Şanlıurfa'da mısır hasadı zamanının gelmesiyle fiyatların düşük olması çiftçiyi kara kara düşündürüyor.
Masraftan gelirle gideri birbirine karşılaştırırsak e, hepsi aynı. Yani şu an giderimiz giderimiz yaklaşık üç bin lira. Bunu sattığımız zaman dört bin beş yüz liraya satmak zorunda kalıyoruz.
Geçen yıl nem ve kalitesine göre dört ila beş buçuk lira arasında satılan mısır bu yıl aynı fiyattan satılıyor. Mazot ve gübre gibi girdi fiyatlarının bir yılda katlanarak artması karşısında mısır fiyatının geçen yılın fiyatıyla satılması çiftçileri zora soktu.
Bir dönüme yaklaşık e, iki bin beş yüz üç bin civarları bir masrafı olur. Hani bunun gübresiymiş, yaklaşık şu an e, yüz kilo gübremiz bin beş yüz civarı. Mesela bunun sulama ücreti, bunun ilacı, bunun mazotu, hani bunun değişik daha parça masrafları olsun. Bunlar hepsi bir masraftır. Yani yaklaşık e, hesapladığımız zaman yaklaşık iki bin beş yüz üç bin civarları e, bir fiyat e, çıkıyor ortaya. Bu e, mesela biçer şeyini hesaplamadık, biçer e, parasını hesaplamadık. Onlarla hesaplarsak hemen hemen e, sattığımız fiyatla eşdeğer haline geliyor şu an. Bunu verdiğimiz zaman dört bin beş yüze sattığım zaman ben bu masrafı üç bin lirada verdiğim zaman seneye elimde hiçbir şey kalmadığı için ne tohum alabiliyorum, ne gübre alabiliyorum, ne ilaçlama alabiliyorum.
Bir ay önce altı lira olarak açıklanan mısır fiyatları hasat zamanının gelmesiyle dört ila beş liraya kadar düştü.
Nem oranına göre on beş nem şu an beş bin yedi yüz altı bin civarları falan gidiyor. İşte burada da yaklaşık o nemi bulan kimse olmadığı için otuz nem civarları üç bin beş yüz dört bin arası gidiyor şu an buradaki mısır fiyatları.
Çiftçilerin zor durumda kalmasıyla bölgede tarımın olumsuz etkileneceği öngörülüyor.
Toprak mahsullerinin belirlediği mısır fiyatı beş lira yetmiş kuruş iken tüccarların çiftçiden aldığı fiyat ise dört lira yetmiş kuruş ile dört lira seksen kuruş arasıdır.
Ortalama dört bin ile dört bin beş yüz civarı falan e, alınıyor buradan. Yani çevrede de olsun aldığımız fiyatlar dört bin ile dört bin beş yüz civarları arasında değişiyor yani.
Tarladan çıkan mısır şu anda çiftçilerimiz beş bin ile beş bin yüz arasında e, mallarını satıyorlar ve fiyatlar bu sene geçen seneye göre çok düşüktür. Geçen senenin fiyatları bu senenin fiyatlarından daha yüksektir. Çiftçilerimiz bu sene mağdurlar, hem e, rekolte düşüklüğünden dolayı mağdurlar, hem fiyat olarak e, fiyatı düşük olduğundan mağdurlar yani.
Elife atarsan şey yapar, onun yararına olur.